Arkadaşlar selam. Bugün çok enteresan bir oyunla karşınızdayım. The Search for Fran 2. Yani şöyle, oyun Unreal 5 ile geliştirilmiş ve Unreal Engine 5 gerçekten inanılmaz gözüküyor. Yani gelecekte göreceğimiz oyunlar konusunda çok heyecanlıyım. Oyun aynı Matrix'in demosundaki gibi Unreal 5'in gücünü ortaya sermek amacıyla geliştirilmiş bir oyun. Hatta menüsü bile gördüğünüz gibi Matrix'le birebir aynı. Şehirdeki ayarları değiştirebiliyoruz. Kalabalığı düşürebiliyoruz. Trafiği düşürebiliyoruz. Bu arada oyun çok kötü çalışıyor. Yani gördüğünüz gibi oyun 24 FPS çalışıyor ve ufak ufak donmalar var. Oyunun bir amacı var mı emin değilim. Tam bir parodi oyun gibi gözüküyor. <laughs> Araştırdığım zaman bunun bir de birinci oyunu varmış. Oyun tamamen parodi gibi başladı. Bakalım neler olacak. Şurada bir NPC var ve benle konuş diyor. Peki sen bu oyunu niye çekiyorsun diye soracak olursanız, üretici firma bana Steam kodu gönderdi. O yüzden bir bakmak istedim. Hep birlikte bakalım nasıl bir oyunmuş bu ilginç yapım. Şu NPC ile konuşalım bakalım.
Go see Archer. Give him these games. He is near the red marker.
Okey. Red marker'la işaretlendi diyor. Red marker'a nasıl bakacağız? Okey. Şurada red marker'da görüyoruz.
Quest completed.
<laughs> Görev bitti arkadaşlar. <laughs> Enteresandı.
Go see Hogaru. Give him this software. He is near the red marker.
Okey. Hoguru ile görüşeceğiz. Yine o da kırmızı işaretle işaretlenmiş. Görsellik gerçekten inanılmaz bu arada. Yani Matrix'le birebir aynı diyebilirim görselliğin. Unreal Engine 5 gerçekten inanılmaz işler başarıyor. Şu arabalara, şu detaylara bakar mısınız arkadaşlar? Şu görsellikte bir GTA 6 oynadığımızı düşünsene. İnanılmaz olmaz mıydı? Kırmızı marker'ı göremiyorum şu anda. Şu an gördüm. Oyunun freni aramakla olan bağlantısını çözemedim. İlk oyunun yorumlarını da okudum. Bazı insanlar hayatımda oynadığım en iyi oyun gibi saçma sapan yorumlar yapmışlar. O da yüksek ihtimalle bir parodi oyun. Sanırım yaptıkları yorumlar da parodi. Şehrin tamamı yapılmamış. Arabaya binebiliyor muyuz peki?
Bu arada Matrix'teki gibi uçabiliyoruz da. Şu şekilde. Bu arada RTX 2060 ile oynuyorum ve oyun gerçekten kasıyor.
Quest completed.
Görevimiz bitti. Mükemmel.
Go to Cade. He has prime rib. He is near the red marker.
Açıkçası arkadaşlar bu tamamen bir teknoloji demosundan farklı olmamış. Ben etrafı göstereyim çünkü oyun anlamında pek bir şey görebileceğimizi düşünmüyorum. Yani görsellik gerçekten çok başarılı. Baksanıza. Matrix demosundaki şehrin birebir aynısı gibi gözüküyor. Bilmiyorum, belki de aynı asetleri kullandılar. Karşılaştırma yapacak fırsatım olmadı tabii ki ama direkt binalar ve binaların yapısı bulunduğu şehir falan çok benzeşiyor. Şu görselliğe bakar mısınız? İnanılmaz yansıma efektleri falan. Bir gün acaba bu görsellikte oyun oynayabilecek miyiz? Teknoloji demosu dışında. Şuna bakar mısınız? Mükemmel. Unreal Engine 5'ten beklentilerim çok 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 fazla. Bir de gece yapalım oyunu. Gece de inanılmaz gözüküyor. Ben açıkçası bir oyun oynayacağımızı düşünüyordum. Bu şekilde bir teknoloji demosu oynayacağımızı düşünmemiştim. Red Marker buradaymış. Görevimizi de tamamlayalım. Belki inanılmaz şeyler görürüz. Bilmiyorum. <laughs> Bir şans verelim şu oyuna, değil mi? Birkaç görev daha yapalım. Bakalım neler olacak. Oraya nasıl giriyoruz? Oh, kör oldum şu anda. Bunlar toplanıyormuş. 69 adet toplanabilir ürün var ya da item var. Ne derseniz. Toplanabilir var. Collectible. Bunları topladığımız zaman bir şey olacak mı oyunda? Oyunun sonunu bu şekilde mi görüyoruz? Hiçbir fikrim yok. Arka planda bu arada epik müzik çalıyor oyunun kendisinden. Kapatma seçeneği de yok maalesef. Bu görevi yapalım. Bir görev daha yapalım. Oyuna şans verelim. <laughs> Bakalım neler göreceğiz. Şu an oyun daha Steam'de çıkışını yapmadı. Birinci oyun 2 lira. Bu firmanın bütün oyunları parodi ve bütün oyunlar 2 lira 10 kuruş. Yani <laughs> almanızı önermiyorum tabii ki. Yani bir Unreal Engine 5 deneyimi yaşayayım diyecek olursanız da gidin Matrix 5 demosunu oynayın. Ücretsiz o. Bilgisayarda çıkış yaptı.
Quest completed.
Görevimiz <laughs> tamamlandı. Yine mükemmel bir şekilde.
Go see Debbie. She is in the zone, near the red marker.
Debbie'yi gör diyor. Mükemmel. Tamam, onu da görelim. Onu da görelim bakalım ne göreceğiz. Görsellik Unreal Engine 5 gerçekten inanılmaz bir motor. Ya şurayı gördüğüm zaman tek aklıma gelen şu görsellikte bir Grand Theft Auto oyun oynamak, GTA 6'yı böyle görmeyi çok isterdim. Ve şu an acayip FPS düştü, oyun takıldı. Bu görselliği bir oyuna entegre etmek tabii ki de çok zor. Çünkü şu an sadece teknoloji demosu olduğu halde RTX 2060'da 15 FPS oynuyorum. Bir de bunun için oyun mekanikleri eklediğiniz zaman, yapay zeka eklediğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle minimum RTX 3080 isteyecektir. O da minimum. O yüzden bu görsellikte çok yakın bir zamanda oyun oynayabileceğimizi düşünmüyorum. Ama kötü olmazdı. Ve onun tepesine indim. Niye böyle yaptın? Direkt böyle konuşalım. Konuşabiliyorsak. Hayır, yapmıyor bunu. Araca bindiğimiz zaman 10 FPS'i gördük. Oyun oynanmayacak kadar kasıyor şu anda. Bir de araç sürelim. Sonra çıkışımızı yapalım. Çünkü görev şu tepede kalıyor ve araca bindikten sonra grafikler daha da enteresan bir hale geldi. Bu arada bu oyun tamamen tamamlanmamış. Gördüğünüz gibi burada bir yapı var. Araç modellemeleri de gerçekten inanılmaz. Baksanıza. Dikiz aynalarının kırılışı falan gerçekten çok güzel gözüküyor. Anladım. Bu oyunu burada bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi The Search for Fran 2 tamamen bir Unreal 5 teknoloji demosu. Zaten oyunun bir menüsü bile yok. Bir önceki oyun 2 lira 10 kuruşa satılıyor. Bu bir parodi oyun. Yani bir anlam ifade etmiyor. Yayıncısı bana kod gönderdiği için bir incelemek istedim, bir bakmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.